Bugün kurumsal sosyal sorumluluk hakkında bizlere çok güzel bir sunum yaptınız. Öğrencilerle yüz yüze bir sunum yapmış oldunuz. Sizlerden bugünün bu oturum hakkında birkaç cümle alabilir miyiz? Görüşlerinizi öğrenebilir miyiz?
Elbette memnuniyetle. Bugün sizlerle birlikte olmak her zamanki gibi çok güzeldi. Maltepe Üniversitesi İletişim Fakültesi benim uzun yıllardır işbirliği içerisinde olduğum, aynı zamanda kurucusu olduğum Benchmark aracılığıyla da ortak birçok güzel çalışmaya imza attığımız bir üniversite ve fakülte.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte olmak ayrıca heyecan vericiydi. Son derece etkileşimli bir buluşma oldu.
Evet, kesinlikle.
Sizlerle birlikte hem kurumsal sosyal sorumluluğun biraz kavramsal çerçevesini anlamaya çalıştık. Tarihsel gelişiminden söz ettik. Bir kurumsal sosyal sorumluluk uygulamasının başarılı olabilmesinin altında hangi ilkelerin yattığını ortaya koymaya çalıştık. Çok teşekkür ediyorum. Benim için son derece keyifli ve heyecan verici bir ders oldu.
Bizim için de çok keyifliydi. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.